Yalova ili Altınova ilçesi Fevziye köyünde bir araziyi hep birlikte bugün inceleyeceğiz. Arazimiz 9787 metrekare olup yaklaşık 10 dönüme yakındır. Tamamen kadastro yoluna cephesi bulunmaktadır. Yol, su, elektrik gibi tüm hizmetlere erişmek arazimizde mümkündür. Çok az eğimli olan arazimiz köy merkezine 150-200 metre, Altınova ilçe merkezine ise 9-10 kilometre mesafededir. Tarihi Fevziye güreşlerinin yapıldığı Fevziye köyümüz Altınova'nın merkez köylerinden bir tanesidir. Orhan Gazi, İznik, Karamürsel, Kocaeli ve Yalova, Bursa tarafına gitmek bu köyden mümkündür.